Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Hüd Sûresi 21 ile 45 ayet. Bölüm 2. Bismillahirrahmanirrahim. Hud 21. İşte onlar kendilerini ziyana uğrattılar. Uydurmakta oldukları şeyler de kendilerinden kaybolup gitti. 22. Şüphesiz onlar, ahirette en çok ziyana uğrayanlardır. 23. İnanıp da güzel işler yapan ve Rablerine gönülden boyun eğenlere gelince, işte onlar cennet ehlidir. Onlar orada ebedi kalırlar. 24. Bu iki zümrenin, müminlerle kafirlerin, durumu, kör ve sağır ile gören ve işiten kimseler gibidir. Bunların hali hiç eşit olur mu? Hala ibret almıyor musunuz? 25. Andolsun, biz Nuh'u kavmine elçi gönderdik. Onlara, ben, dedi, sizin için apaçık bir uyarıcıyım. 26. Allah'tan başkasına tapmayın. Ben, size, gelecek elem verici bir günün azabından korkuyorum. Tırnak işareti. 27. Kavminden ileri gelen kafirler dediler ki, biz seni sadece bizim gibi bir insan olarak görüyoruz. Bizden, basit görüşle hareket eden alt tabaka Ve, nihayet, ona döndürüleceksiniz. Tırnak işareti. 35. Resulüm, yoksa, bunu uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer onu uydurduysam günahım bana aittir. Fakat ben sizin işlediğiniz günahtan uzağım. Tırnak işareti. 36. Nuh'a vahyolundu ki, kavminden iman etmiş olanlardan başkası artık sana asla inanmayacak. Öyle ise onların işlemekte olduklarından, günahlardan dolayı üzülme. 37. Gözlerimizin önünde ve vahyimiz, emrimiz uyarınca gemiyi yap ve zulmedenler hakkında bana bir şey söyleme. Onlar mutlaka boğulacaklardır. 38. Nuh gemiyi yapıyor, kavminden ileri gelenler ise, yanına her uğradıkça onunla alay ediyorlardı. Dedi ki, eğer bizimle alay ediyorsanız, iyi bilin ki siz nasıl alay ediyorsanız biz de sizinle alay edeceğiz. 39. Kendisini rezil edecek azabın kime geleceğini ve sürekli bir azabın kimin başına ineceğini yakında bileceksiniz. Tırnak işareti. 40. Nihayet emrimiz gelip de sular coşup yükselmeye başlayınca Nuh'a dedik ki, canlı çeşitlerini Atin ise elbette haktır. Sen hakimler hakimisin. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.